Kangal'da balıklı kaplıcalar şifa dağıtmaya devam ediyor. Kangal'a doğru yol alıyoruz. Kangal Balıklı Kaplıca Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Ünsal'dan tesis hakkında bilgi alıyoruz.
Fuat Ünsal, Kangal Balıklı Kaplıca işletmecisiyim. Ünsallar A Ş Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Avrupa Kaplıcalar Birliği'nde yıllarca e, görev yaptım. Aynı zamanda yine Türkiye Kaplıcalar Derneği'nin yönetimindeyim. Sivas Kangal Balıklı Kaplıcası on asırdır, on bir asırdır olan bir kaplıca ve dünyada eşi ve benzeri olmayan bir kaplıca. Öyle bir e, özelliği var ki buranın otuz yedi derece sıcaklıkta balıklar yaşıyor. Sıcak suda. Sıcak suda yaşayan balıklar e, yirmi yedi derecenin üzerinde yaşamaması gerekir. Ama dünyada böyle bir e, e, alışılmışın dışında bir su, alışılmışın dışında bir balık var. Genetiği bu kaplıcaya uymuş, otuz yedi dereceye uymuş e, balıklar var. Selenyumlu suyumuz var. Silisyum, selenyum, magnezyum, çinko olan balıklı kaplıcamızın suyu da dünyada tektir. Özellikleri bakımından tektir. Yani çok özel bir kaplıcadır. Onun için de sedef ve egzama hastalarının geneli yan etkisiz bir şekilde burada tedavi olmaktalar. Biz e, bu değeri daha yükseklere çıkarmak istiyoruz. E, nasıl derseniz biz burayı Sağlık Bakanlığı'na e, onaylattık. Yani sağlık kapsamında olan bir kaplıca. Onun için dünyanın her yerinden insanlar rahat bir şekilde geliyor. Yine aynı şekilde biz üniversitelerle birlikte hareket ediyoruz. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi, İstanbul Tıp Fakültesi, Çapa Tıp Fakültesi e, ve tüm Türkiye'deki fakültelerle birlikte hareket ediyoruz. Balıklarımızın kontrollerini yaptırıyoruz. Devamlı her yıl bazı üniversitelerden gelip burada balıkları e, inceliyorlar, bakıyorlar. Özelliklerini e, e, çıkarıyorlar ve daha şu anda da e, böyle daha tam teferruatlı bir sonuç alamadık. Bu nasıl bu sıcakta yaşıyor, bu kadar tedavi nasıl yapıyor? İşte balıklardaki e, özellik nedir, sudaki özellik nedir? Bir bölümü çıktı ama daha bilinmeyen çok özellikleri var. Ben buradan yine Cumhuriyet Üniversitesi'nden Sedat Özçelik hocama, Profesör Doktor Sedat Özçelik hocama, e, Çapa Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Zeki Karagülle hocama, Hidroklimatoloji Anabilim Dalı Başkanı Zeki Karagülle hocama çok teşekkür ediyorum. Havuzlarımız var. sekiz tane havuzumuz var. dört tanesi sedef tedavisinde kullanılıyor. dört tanesi de e, günübirlik insanların gezmesi, eğlenmesi e, açısından e, ha, havuzlar e, çok güzel bir şekilde kullanılıyor. Biz burada bu kaplıcanın suyuyla kremler yaptık. Burada nemlendirici kremler yaptık ve aynı zamanda da e, bu kremler, nemlendiricileri insanlar kullanarak çok güzel e, sonuçlar alıyorlar. Tabii bu kaplıca sonrası daha iyi oluyor. Türkiye'nin, dünyanın en doğal, en güzel tedavisi, sedef hastalığının tedavisi Sivas Kangal Balıklı Kaplıca'da. İnsanları davet ediyorum. Dünyanın her yerinden çıksın gelsinler.